Başlangıç 90'lar, tek kanal, ses kısıktı, kaset dönerdi tersti. Çocukluk zor geçerdi, cepte para yoktu ama hayaller gözde büyürdü. Siyah beyaz ekranlarda gelecek arandı, kirli betonlarda umut savruldu. Büyüdük biz. O fakir mahallede göz göze gelmek bile bir sınavdı. Amcamız yurt dışında, babamız işçi, ekmeğin kavgası büyüktü hepimizin omzunda. O günler bir dövüş, bir direnişti. Şimdiki nesil onu kitaptan okur. Kitaptan okur. Kivam onlar. Teknoloji ve zenginlik zıtlığı. Yıl oldu cibon elimizde akıllı telefonu arttı yüksek tansiyon. Sosyal medya filtresi, hayatlar parlak, gözler dolu like sayar. Dün yokluk çekenler bugün lüks arabada. Fakirlik döngüsü kırıldı mı sanar. Kimi dolar sayar, kimi evde kira ödeyemez. Makas açık, denge kayar. Reklamlar parlar, markalar güçlü. Kredi kartı limiti bir yalan düşü. Hepimiz aynı havayı soluruz ama kimimiz nefesi altınla alırız. Hepimiz aynı havayı soluruz ama kimimiz nefesi altınla alırız. Altınla alırız. Altınla alırız.
Döngü döner durur, ekranlar büyür ama ruhlar hala aynı kalır. 90'ların ruhu sokakta bir hızı fiber optikte koşar.
Zenginlik bir hayal, fakirlik bir gerçek. Bu nesil her şeyi aynı anda yaşar.
Kafalar karışık, vizyon geniş, biz geçmiş ve geleceği aynı anda taşırız.
Şimdiki gençlik online, bilgi parmaklarının ucunda. Fırsatlar sınırsız ama stres daha yüksek, kaygı daha büyük. Çünkü herkes herkesle yarışır. Oturduğun yerden dünyayı izlersin ama kalkıp bir şey yapmak için bazen geç kalırsın. Eski nesil sokakta oynadı, biz VR gözlükle gerçeği ararız. Ne fakirlik utanç, ne zenginlik gurur, bu bir döngü, herkes bir rol oynar. Amacımız sadece tek bir şey: geçmişten öğrenip yeni bir dünya kurmak. Bu parça istediğin tüm temaları ve zaman aralıklarını kapsayan nesillerin ve zıtlıkların bir portresi oldu.
Döngü döner durur, ekranlar büyür ama ruhlar hala aynı kalır. 90'ların ruhu sokakta yedidir, hızı fiber optikte koşar. Zenginlik bir hayal, fakirlik bir gerçek. Bu nesil her şeyi aynı anda yaşar. Kafalar karışık, vizyon geniş, biz geçmiş ve geleceği aynı anda taşırız.